Paratic gün arası bültenine hoş geldiniz. Kahramanmaraş merkezli depremlerde can kaybı 31 bini aştı. Depremin 8. gününde neler oluyor? Bugünün önemli gelişmeleri neler? Son güncel detayları sizlere aktaracağım. Ticaret Bakanlığı deprem bölgesinde fahiş fiyat uygulayanlara ceza kesmeye başladı. Son gelişmeleri anlatacağım. Gündemdeki bir diğer madde Cumhurbaşkanı seçimlerine ilişkin tarihin ne olacağıydı. Siyasiler ve Adalet Bakanı Bekir Bozdağ'ın konuya dair açıklamalarını paylaşacağım. Bireysel emeklilik sisteminde devlet katkı paylarının portföy yatırımları sınırları düzenlendi. Yatırımlarındaki sınırlamada düzenlemeye gidildi. Karar resmi gazetede yayımlandı. Deprem sonrasında Borsa İstanbul kapatıldı. Sonrasındaki gelişmelerden bahsedeceğim. Hazırsanız gündemi incelemeye başlayalım. Türkiye, Kahramanmaraş'taki iki büyük depremde yitirdiği canlarını ağlıyor. Ölü ve yaralı sayısı her geçen gün artıyor. Türkiye'de can kaybı son açıklamaya göre 31.974'e ulaştı. Enkaz altında kalanlar için arama kurtarma çalışmaları devam ediyor. Depremin ardından 8. gündeyiz. Neredeyse depremin üstünden 205 saat geçti. Cumhurbaşkanı Erdoğan, arama kurtarma ekiplerimiz enkaz altında sağ çıkardığı insan sayısının 8.000 üzerinde olduğunu söyledi. Gündemin tamamen Kahramanmaraş merkezli depremler ve alınacak tedbirler olan kabine toplantısı bugün gerçekleştirilecek. Cumhurbaşkanı Yardımcısı Fuat Oktay toplantının bugün AFAD Merkez Binası'nda toplanacağını duyurdu. Oktay toplantının tek gündem maddesinin Kahramanmaraş'ta meydana gelen büyük depremler olacağını söyledi. Toplantının bugün saat 15'te başlaması bekleniyor. Oktay açıklamasında nakdi bağış da önemli, gündem tamamen afetler, son durum ve tedbirler ifadelerini kullandı. Toplantıda depremde hasar gören şehirler ve bölgede yeni kararların alınması bekleniyor. Deprem bölgesinde sahada çalışmaları sürdüren bakanların toplantıya video konferans yoluyla katılacağı aktarıldı. Toplantının ardından Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın alınan kararlara ilişkin açıklamalarda bulunması bekleniyor. Kabine toplantısının aslında depremin olduğu gün 6 Şubat'ta gerçekleştirilmesi planlanıyordu. Bölgedeki büyük depremlerin ardından toplantı iptal edilmiş ve bakanlar bölgeye hareket etmişti. Ardından Cumhurbaşkanı Erdoğan da depremden etkilenen şehirleri ziyaret etmiş ve temaslarda bulunmuştu. Saat 15 itibariyle alınan kararlar paylaşıldığı zaman biz de sizlerle bu kararları paylaşıyor olacağız. Bakan Kurum depremlerden etkilenen 10 ilde 41.791 bina için yıkık, acil yıkılacak ve ağır hasar tespiti yapıldığını söyledi. Dönmez deprem nedeniyle zarar gören 10 ilde elektrik ve doğalgaz altyapılarının onarıldığını belirtti. Ayrıca Hatay, Kahramanmaraş ve Adıyaman'da hasarın yoğun olduğunu söyleyerek çalışmaların ardından elektrik ve doğalgaz verilmeden önce gerekli kontrolleri sağlanacağını bildirdi. Hasar yoğun bölgelerde şebekeleri ve binaları test etmeden doğalgazı verme imkanının söz konusu olamayacağını belirtti. Uzmanların onay verdiği konutlara elektrik verileceğini ve akaryakıt konusunda da bir sıkıntının yaşanmadığını aktardı. Depremde 418 kişinin hayatını kaybettiği Adana'da arama kurtarma çalışmaları tamamlandı.
Depremin ardından yıkılan binalar için Adalet Bakanlığı tarafından Deprem Suçları Soruşturma Bürosu açılmıştı. Soruşturmalar kapsamında gözaltına alınan onlarca kişi oldu. Bu kişiler arasında Türkiye'yi yasa boğan felaketin ardından ülkeyi terk etmek üzere olan müteahhitler de vardı. Bakan Bozdağ, Kahramanmaraş merkezli depremlerde yıkılan binalarla ilgili sorumluluğu olduğu gerekçesiyle 134 şüpheli hakkında işlem yapıldığını, 3'ünün tutuklandığını açıkladı. Soruşturmada 7 kişinin gözaltına alındığını, 7 şüpheliye de yurt dışı çıkış yasağı koyulduğu bildirildi. Malatya Cumhuriyet Başsavcılığı 6 Şubat'ta meydana gelen Kahramanmaraş merkezli depremlerde çok sayıda ölüme neden olan bina ve sitelerde tespit edilen yapım unsurlarıyla ilgili soruşturma başlattı. Yürütülen incelemeler doğrultusunda ilk etapta 31 şüpheli hakkında gözaltı kararı alındı. Şüphelilerin yakalanmasına yönelik çalışmalar sürüyor. Beşiktaşlı Hukukçular Derneği, Fenerbahçeliler Derneği ile Galatasaraylı Hukukçular ve Avukatlar Derneği depremlerle ilgili ihmal iddialarının araştırılması için Ankara Cumhuriyet Başsavcılığına ortak suç duyurusu dilekçesini verdi. Adalet Bakanı Bekir Bozdağ, 10 ilde depremlerin ardından hırsızlık ve yağma olaylarına yönelik soruşturmalar hakkında bilgi verdi. Bozdağ, 75 olayda 64 şüpheli hakkında işlem yapıldı, 57'si tutuklandı, 7 şüpheli hakkında da adli kontrol tedbir kararına hükmedildi ifadesini kullandı. Bakan Bozdağ savcılıktan dolandırıcılık suçuyla ilgili de etkin bir soruşturma yürüttüklerini kaydetti. Bugün açıklanan verilere göre emniyet güçlerinin müdahalesiyle şimdiye kadar 97 yağmacı tutuklandı. Kargaşadan deprem gibi doğal afetten yararlanmak suretiyle yapılan hırsızlığın cezası 5 ile 10 yıl arasında hapis olarak gündemde yer alıyor. Yarın 15 Şubat Çarşamba akşamı 8'de başlayacak Türkiye Tek Yürek yardım kampanyasına yardımlar AFAD ve Kızılay'a bağışlanacak. Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu'nun konuya ilişkin yaptığı açıklamada insani yardımların Cilve Gözü ve Babülhava gümrük kapılarına yıllardır geçirildiğini söylenmesi üzerine gözler Suriye'ye çevrildi. Esad yönetiminin vereceği karar merak edilirken bugün beklenen cevap geldi. Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Suriye Cumhurbaşkanı Beşar Esad'ın Türkiye sınırında bulunan iki sınır kapısına da açmayı kabul ettiğini paylaştı. Genel Sekreter, Türkiye sınırında bulunan ve silahlı kuvvetlerin kontrolünde olan Öncüpınar ve Çobaney kapılarının açılacağını açıkladı. Şam yönetiminden resmi açıklama henüz gelmese de Suriye'nin kuzeybatısında iki sınır kapısının 3 ay süreyle açık kalacağı bilgisi aktarıldı. Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Suriye Devlet Başkanı Esad'ın bugün Türkiye'den Suriye'nin kuzeybatısına geçiş noktalarını insani yardım sağlamak için 3 aylık bir başlangıç dönemi için açma kararını memnuniyetle karşılıyorum şeklinde ifade kullandı. Amerika Dışişleri Sözcüsü Ned Price, Kahramanmaraş'taki depremlerin sadece bölgeyi değil tüm dünyayı etkilediğini söyledi. Price, depremde ortaya çıkan görüntülerin derinden etkileyici olduğunu belirterek yardım için gece gündüz çalıştıklarını ifade etti. Sözcü Price, Amerika'nın Türkiye ve Suriye'de arama kurtarma ve yardım çabalarını desteklemek için ek ekipman ve kaynakları seferber ettiğini söyledi. Olağanüstü şartlarda gece gündüz çalışan arama kurtarma görevlilerinin inanılmaz adanmışlığı takdirle karşıladıklarını belirtti. Türkiye'den sınır ötesi yardımların geçişine izin dahil, uluslararası toplumun Suriye'den depremden etkilenen bölgelere yardım ulaştırılması için tüm gücümüzle çalışıyoruz ifadelerini kullandı. Bunun siyasi değil, insani bir konu olduğunu aktaran Price, daha fazla sınır ötesi yardım geçişlerinin daha fazla hayatı kurtaracağını ifade etti.
Dünyanın dört bir yanındaki ülkeleri Türkiye ve Suriye halklarını desteklemek için ellerinden gelen her şeyi yapmaya davet etti. 10 ilde yaşanan deprem felaketinin ardından hem iş dünyası hem de vatandaşlar yardım kampanyası için seferber olurlarken bazıları da işi fırsatçılığa döktü. Bir günde ikiye katlanan fiyatlar, %60'a kadar yükselen çadır fiyatları pes dedirtiyor doğrusu. Kara kışın yaşandığı deprem bölgesinde acil ihtiyaç olan seyyar tuvalet, konteyner, çadır, yatak, battaniye, elektrikli battaniye, ısıtıcı, uyku tulumu gibi ürünlerin fiyatları bir gün içinde fırladı adeta. İkiye katladı diyebiliriz. Ticaret Bakanlığı vatandaşların maruz kaldıkları mağduriyetin önüne geçebilmek amacıyla Haksız Fiyat Değerlendirme Kurulu oluşturduklarını hatırlatarak ülkemizde meydana gelen deprem hadisesi sonrasında acil ihtiyaç duyulan malzemelerde ısıtıcı, gıda kolisi, battaniye, yağmurluk, hijyen setleri, uyku tulumu, bebek maması, powerbank, kışlık bot, mont, atkı, bere, eldiven, tuvalet kağıdı ve benzeri ürünlerde fahiş fiyat artışı yapıldığına ilişkin iddialar bakanlığımızca incelemeye alınmıştır ifadelerini kullandılar. Bu doğrultuda söz konusu ürünlere ilişkin bakanlığımızca gerek resen gerekse şikayet üzerine perakende satış noktaları ve elektronik ticaret pazar yerlerinde bu ürünlerin satışını yapan işletmelere ilişkin denetimler gerçekleştirilmiş ve yapılan tespitler çerçevesinde gerçekleştirilen Haksız Fiyat Değerlendirme Kurulu toplantısında fahiş fiyat artışı yaptığı değerlendirilen 353 firmaya toplam 84 milyon 975 bin 532 Türk Lirası idari para cezası uygulanmasına karar verilmiştir. Deprem bölgelerine yardım götürmeye çalışan fahiş fiyatlı çorba satışı yaptığı iddia edilen dinlenme tesisine toplam 1 milyon 860 bin TL idari para cezası uygulanmasına karar verildi. Fahiş fiyatlardan bahsederken vatandaşlarımızı ilgilendiren bir zam haberini de sizlerle paylaşacağım. Bugün akaryakıta zam geldi. EPDK'nın fiyatlardaki değişimi açıklayan tek sendikası olan EPBİS hakkında suç duyurusunda bulunmasının ardından sendika dava süreci sonlanana kadar akaryakıttaki fiyat değişimlerini vatandaşlara paylaşmayacağını açıklamıştı. Bugün sabah saatlerinde duyulan zam haberi herkesi şaşırttı. Brent petrol fiyatları ve dövizdeki değişikliklerle birlikte benzin litre fiyatına 14 Şubat tarihinden itibaren geçerli olmak üzere 1 lira 9 kuruş, motorin litre fiyatına ise 1 lira 21 kuruş zam yapıldı. Depremin 14 Mayıs'ta yapılması planlanan seçimlerin tarihini etkileyip etkilemeyeceği de kulislerde konuşulmaya başlandı. Adalet Bakanı Bekir Bozdağ, OHAL ile ilgili konuşurken Cumhurbaşkanı seçimlerine ilişkin kanunlarda öngörülen sürelerdir. Yani seçime ilişkin sürelerde durdurma yoktur. Bu süreler kanunlarda öngörüldüğü şekilde işleyecektir. Türkiye Büyük Millet Meclisi ve Cumhurbaşkanı seçimlerine ilişkin süreler durdurma kapsamı dışındadır şeklinde konuştu. Kemal Kılıçdaroğlu, seçim ertelenemez, tarihi derhal belirlenmelidir. Seçimden kaçmanın zararını tüm ülke çekecektir. Anayasa çok açık, ancak savaş haline seçim ertelenebiliyor dedi. Bülent Arınç bir açıklama yayınlayarak seçimlerin ertelenmesini istedi. İYİ Parti seçim vaktinde gerçekleşmelidir şeklinde açıklamalarda bulundu. Gazeteci yazar Fatih Altaylı köşe yazısında seçimlerin 6 ay veya 1 yıl ertelenebileceğine yönelik bilgiler gelebileceğini duyurdu.
İktidar kanadı seçimleri erteletme işini YSK'ya paslayacak. Önce bir seçim kararı alacak, sonra YSK 4 ilde tamamen, 6 ilde ise kısmen seçim sürecini yürütmesini fiilen imkansız hale geldiğini bildirecek ve seçimlerin ertelenmesini isteyecek. Böylelikle seçimler en az 6 ay, muhtemelen bir yıl ertelenecek ifadelerine yer vermişti. Gelelim bireysel emeklilik sistemi ile ilgili düzenlemeye. Bireysel emeklilik sisteminde devlet katkı paylarının portföy yatırımlarındaki sınırlamada düzenlemeye gidildi. Karar resmi gazetede yayımlandı. Karara göre devlet katkı payı portföylerinde asgari %70'i %50'ye düşürüldü. Bunun yanında portföyün asgari %10'u %30'a çıkarıldı. Resmi gazetede yayınlanan karara göre tek bir hisse senedinin fon portföyünün %1'inden fazla yatırım yapılmayacağı sınırı %5 olarak güncellendi. Söz konusu bu sınıra ise uyum sağlama zorunluluğu süreci en geç 10 gün olarak kaydedildi. Hazine ve Maliye Bakanlığı'nın Borsa İstanbul'da işlem gören şirketlerinin hisse geri alımlarını arttırmak için vergi muafiyeti sağlamayı planladığı bildirildi. Anadolu Ajansı'nın edindiği bilgiye göre Hazine ve Maliye Bakanı Nurettin Nebati konuya ilişkin Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası, Sermaye Piyasası Kurulu ve Borsa İstanbul yetkilileriyle toplantı düzenledi. Söz konusu toplantıda Borsa İstanbul pay piyasalarında işlemler yeniden başladığında şirketlerin hisselerinde geri alımlarını artırmak için vergi muafiyeti sağlanması kararlaştırıldı. Bu kapsamda borsaya kote şirketlerinin halihazırda %15 olan stopaj vergisini ödemeden hisselerini geri alabilmesi öngörülüyor. Hazine ve Maliye Bakanı, TCMB, SPK ve Borsa İstanbul yetkilileriyle toplantı düzenledi. Yani olayı genel olarak özetlemek gerekirse hisse geri alımlarını artırmak için vergi muafiyeti sağlanması, şirketlerin %15 olan stopaj vergisini ödemeden hisselerini geri alabilecekleri kararlaştırıldı. Borsadaki şirketlere yatırım alt limiti %10'dan %30'a çıkarıldı. Tek bir hisseye yatırım tavanı oranı %1'den %5'e yükseltildi. En geç 10 gün içerisinde uyum sağlaması zorunluluğu getirildi. Bes fonlarının kıstasları düzenlendi. Uzmanlar deprem sürecinde SPK tarafından yetkililerin açıklamalar yapmaması, müdahalelere geç kalınması, iletişim eksikliği gibi konulara vurgu yapıyor. Merkezi Kayıt Kuruluşu'nun verilerine göre deprem bölgesinde 400 bine yakın borsa yatırımcısı var. Bu yatırımcıların 56 milyar liraya aşan bir portföy olduğu biliniyor. Türkiye'nin şoka uğradığı felaketin ilk günlerinde enkaz altında yaşam mücadelesi veren ve evini kaybederek oldukça zor durum yaşayan insanlar ciddi zararlar etti. Deprem sonrası Borsa İstanbul pay piyasası ve VİOP bünyesindeki pay ve pay vadeli türev pazarlarının 8 Şubat'ta 5 iş günü kapatılmasına karar verilmişti. Son bilgilere göre borsa 15 Şubat çarşamba günü saat 9'u 40 geçe başlayacak. 15 Şubat'ta tekrar başlayacak olması uzmanların ve binlerce yatırımcının tepki göstermesine neden oldu. Uzmanlar yatırımcıların korunması için yetkililerin gerekli tedbirleri almadığını şikayet ederek borsanın 5 gün daha işleme açılmaması için de çağrıda bulunuyor. Bölgedeki insanların büyük zarar ettiğini söylüyorlar. Bu kapsamda binlerce kişi Twitter üzerinden depremin ilk günlerinde yapılan işlemlerin de iptal edilmesi gerektiğini vurguladı. Twitter'da insanlar Borsa İstanbul'da 6-7 Şubat işlemleri iptal olsun, adalet yerini bulsun tarzında tweetlerle gündemdeler. Trend topik listesine girmiş durumdalar. Bu gelişmelerle birlikte Kemal Kılıçdaroğlu SPK Başkanı'na istifa çağrısı yaptı. Borsada işlemler iptal edilsin hashtag ile 6-7 Şubat işlemlerinin iptal edilmesi Borsa İstanbul 20 Şubat'a kadar tatil edilmeli. Açığa satış yasağı uygulanmalı. Marj, %5 olarak değiştirilmeli. Sorumluluklar hakkında işlemler başlatılmalı. Geri alım teşvik edilmeli şeklinde tweetler gelmeye devam ediyor. Gelişmeleri sizlere aktarmaya devam edeceğiz. Umarım arama kurtarma çalışmaları en kısa sürede tamamlanır. Etkilenen tüm vatandaşlarımıza geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Hayatını kaybedenlere Allah'tan rahmet, yaralılara acil şifalar diliyoruz. Şimdiden çok teşekkürler. Bir sonraki bültende görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.